Kurban ibadeti hepimizin bildiği üzere vacip olan bir ibadet. Vacip ya da farz olması arasında çok önemli bir ayrıntı ya da fark yok. Bunu söylemeliyiz en başta. Peki kurban kimler için vacip? Kurban nisap miktarı zenginliğin, dinen zenginliğin en alt sınırı olan birikime sahip olan kimse kurban kesmekle sorumlu olur. Yani nisap miktarı 80.18 gram altını ifade ediyor. 80.18 gram altın 24 ayar. Şu an için yaklaşık 330, 40, 350 bin barem aralığında seyrediyor. Bu miktarı olan bir kimse Kurban Bayramı'nın kurban kesim günlerinin son günü olan bayramın 3. günü bile bu miktara ulaşmış olsa kurban kesmesi gerekir. Zekattan sadece bu yönüyle ayrılıyor kurban. Zekatta üzerinden bir yıl geçmesi gerekirken kurban ve sadakayı fıtırda kişinin artıcı nitelikte olsa ya da olmasa da, yani altın, döviz, ticaret malları ya da TL gibi artıcı nitelikte olan birikimine de artıcı nitelikte olmayan kullanmadığı eşyaları da eğer nisap miktarına yani 350 bin TL'ye ulaşıyorsa kurban kesmesi gerekir diyebiliriz. İkinci bir ev, ikinci bir araba zekat vermeye gerektirmiyor ama kurban kesmeyi nisap miktarına ulaşmaları halinde gerekli kılacağını söylemeliyiz ve kurban ibadeti en önemli ibadetimiz. Allah Azze ve Celle bu ibadeti tam yerinde kurallarına uyarak yapmayı nasip etsin diyelim. İbadetlerde sorumlu olma çağı buluğ çağı. Yani akli melekeleri yerinde olan, akli melekelerini kullanabilen, yani akli melekelerinde sorun olmayan kimseler bir de buluğ çağına ermeleriyle, yani bu yaklaşık kız çocuklar için 9-12, erkek çocuklar için de 12-15 yaş arasında olmaları gerekiyor. Buluğ çağına erme durumuyla birlikte eğer birikimleri var ise, yani halkımız doğru bilinen yanlışlar arasında bu da yer alıyor. Yani kurban evlenen, evli olan bireylere vacip olduğu zannediliyor. Yani bir kimse buluğ çağına ermişse çocuğumuzun, özellikle Kayserimizde sünnetlerde takılan altınlar çocuğa hibe ediliyor, çocuğun oluyor. Böyle bir birikim varsa çocuk için de ayrıca evin hanımı için kendine ait mücevheratı varsa altın olan mücevherler, yani pırlanta gibi mücevherata zekat da düşmez ya da kurban kesme de gerekmez ama altın ve gümüş cinsinden olan mücevheratı bulunan evin hanımına da annemize de kurban kesmek gerekir. Dediğimiz gibi burada en alt sınır buluğ çağı ve akli melekeleri kullanmak, en son sınırı yok. Tabii ki mali birikim olması da gerekiyor kurban kesmek için.